Buraya iniyorum.
Ay sikeyim sen.
Farklı bir yer.
O kadar farklı ki kanka, daha hiçbir şekilde yani daha önce buraya ne inmedik ki şaşkınlıktan ölüyorum ama.
Farklı bir yer. İndik mi? Ben hiç indiğimizi hatırlamıyorum. İndik mi hiç buraya?
Çok. Ya sen evlere iniyorsun.
Allah Allah.
Ben şöyle araba falan almak için iniyorsun sandım.
Araba alacağız zaten. Şurada benzin bulalım. Şurada planör vardır zaten.
Şurada motor var. Sen in tutla, ben motor alayım geleyim.
Aynen. Aynen.
Hayır, o motoru bana bırak. Kahpenin evladı. Motorumuzu çaldılar Ahmet.
Haydi be. Hainler.
Şuraya bak. Çöp itemi. Knight'ta böyle çöp itemleri bulursun ya ama.
Heh.
Şu an hepsi üstümde. Sen 3. seviye yelek mi buldun da 2. seviye yeleğe bıraktın lan?
Yo, ben ikinci sıraya öyle bıraktığımı nereden çıkardım?
Orada bir tane <clears throat> skinli şey var.
<clears throat> Ya şimdi bizim hiç aracımız yok mu?
Şimdi ondan nane yemedi mi? Maalesef kardeşim bize.
Allah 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 Allah.
Bizi öyle bir yere indirdin ki. Bidonu al.
Oğlum mal iç ettim ya.
<laughs> Oğlum içi dolu onun.
Alınmıyor ki. Alınmıyor alınmıyor attıktan sonra.
Alınmıyor mu? Bak kafana zınk diye koyarım ha.
<laughs>
Ahmet nereye indirdin bizi be güzelim ya?
Gel şuraya. Nereye gidiyorsun ki sen? Niye oraya gidiyorsun? Bak burada evler var.
Var da oraya inen de var. Yani bizi böyle yakaladıkları.
Vururuz.
Neyle vuracağım?
Silahla.
Hadi vuralım bari.
Şimdi uçak drop'u da bize atacak. Tamam bize atmadı. Erken attı. Şu taştaki yeri mesela kapıları hiç açılmamış. Burada biri var mı yok mu bilmiyorum. Burası da zaten ben.
Abi koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Ölüyoruz. Yağmurdan kaçarken dolu yakalam yok da. Bir silah ver be oyun be. Bir silah ver be. Neyse bu da olur. DP. Güzel silah mı bilmiyorum. Hiç kullanmadım Ahmet. Yarrağı yedik.
Gelen kaydım. <laughs> Uzatılmış şarjörü lazım mı?
Evet.
Ben buraya buradan buraya bıraktım.
Oh. Buldum ben.
Let's go.
Hızlı çekim mi? Lan ben çantamı bırakmışım.
Uzatma.
Nerede bıraktım? Kim sıktı lan? Sen mi sıktın?
Sanki ben sıkmayı bilmiyorum.
Hayda.
Yakın yakın yürürüz.
Buraya çekmedim.
<clears throat> Ama adamlar şurada olabilir be. Şurada çatış ses geliyor bak. Şu yamacın oralarda. Motor geliyor.
Gelmesin.
Motor yukarı çıkıp duracak muhtemelen. Durdu da.
Durdu, durdu. Bizi görmediler. Görmediler. Gördüler mi? Gördü. Sniper'ı var. Bir tanesine headshot attım. Şuradakine. Diğeri taşın arkasında.
Bomba attı o çocuk.
Bomba attı. Headshot. Ha, öldü biri.
Hangisi?
Soldaki taştakini düşürdüm. Arkadaşına koşuyor. Koşuyor arkadaşına. Ha. Diğerine mi vurdun sen?
Yok lan yok, seni düşürdüğüne vurdum. O sağ tarafa doğru kaçıyor. Ağacın arkasında. İlk yerdeki yerde. İlk ağacın arkasında. İlk durduğu yerde. Gördün mü?
Gördüm ve bayağı da vurdum.
Oğlum arkandakine dikkat etsene.
Oha! Oğlum o yaşıyor mu?
Aa. Bomba attı. Ağacın arkasında kal.
Almadı. Oy. Geldi geldi Faruk. Kaya, adam vurduğumuz kayanın orada.
Tamam öldü.
Öldü. Smoke'un içindeyim. Smoke'un içindeyim.
Lan amına koyayım. Bir çatışmaya girdik, ölüyorduk az daha. Bir smoke daha atacağım hemen.
Ama alana doğru koşacağım orada. O motorla diğer tarafa kaçan bu tarafa gelmek zorunda.
Ha arkamızdalar Ahmet.
Düştü biri. Sağda sağda sağda.
Lan lan.
Çabuk çabuk, ölmek üzereyim, çabuk. Çabuk.
Lan seni bitirecek ya, namluyu açmadan taradım bile. Seni bitiriyordu az daha ya.
Orospu çocuğu işte. Ben şunları hemen lootlamam lazım ya.
Yani altından doğru düzgün bir silah aldım. Oha! 3. seviye kaskı var. Çünkü 3. seviye kaskı nereden bulmuş?
Alabileceğim başka bir şey var mı? Mermi al. Tamam. Enerji şey falan lazım mı? Bende var bir sürü.
Aa, bunda da var. Çelik daha da var.
Ya yine tank almışlar ya. Şuradan biri kaçıyor. Bak şurada iki kişi var kanka.
Ya silah ne var lan? Sniper falan yok mu?
SLR var bende.
Aynen bende var.
Aa, motora atlayıp gidelim mi? Drop'u alacak herhalde bir tanesi. Buradan drop çok net gözüküyor.
Vuralım diyor ya.
Bak şu evde var. Büyük ev var ya, orada var biri. Tankları var ya.
Biz bir yere gidelim motorla, gel, alan geliyor. Hadi sen gel. Sen sür. Sür sür, geliyorum adamı.
Bomba attı aşağı doğru, arkasına doğru koşuyor.
Silah düştü. Oğlum mermim yok ya.
Kaç tane lazım? 5.
556 lazım.
Al hepsini vereyim. Ayık oyna.
Çok açıldım. Ayrı gidiyorsun ya.
Tank var burada.
Tankı patlattık ya oğlum.
Bir tane daha var.
Arkanı kontrol ettin mi buralara böyle?
Bin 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 tanka bin. Sahipsiz.
Bekle. Bekle.
Adamlar şeyin içinde ha. Şu mantarın içinde. Bomban var mı?
Tamam, boş versene, açık alana gitsene. Mantarın içinde mi? Bombam var. Dur bir tane atayım. Bekle. Bekle bekle bekle. Amına koyayım direğe çarptı ya.
Amına koyayım senin ya.
Mantarın direğine çarptı ya. Yanlış ne de var? Molotof da var. Yakayım mı şöyle? Taratma, tankı taratma, tankı taratma. Tankı taratma ya. Bırak. Bekle alanda, bekle buralarda. Taramasına izin verme. Sen dolaş bir dakika, sen dolaş. Bunu sal. Sen git.
Biri de şu yukarıda Ahmet, dikkat et.
Ama aşağıda var lan. Oğlum öleceğim. Amına kodumun neredesin? Lan ya uçtayım. Gördün mü alanda? Alanın içinde kaldı. Alanda kaldı.
Nerede nerede?
Smoke var mı? Kanka tam köşede ya. Smoke var mı? O tek. Mantarda da iki kişi var.
Burada bir kaya var.
Kanka alan tankta gelsene. Gel gel gel. Tanka gel. Alan tankta.
Gel lan gel gel. Adam biri düştü. Şeyde
Kanka düşsün. Gelsene burada aşırı avantajdayız. Mecbur koşmak zorundalar açık alana.
tamam da tank patlayacak.
Oğlum tankın arkasında kalırız. Sıkıntı değil ki gel.
Abi şeyden çıkarken vururuz bunları. Bence burada onları pusu aşağıda kalırız Ahmet, aşağıda.
Ama
Yukarıda.
oğlum ama burası şu an yerimi bir görsen efsane bir şey.
Bak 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 mecbur geliyor şu an.
Biri düştü. Diğeri nerede?
Smoke'un içinde, smoke'un içinde. Bak bana doğru gelmeye çalışıyor. Yaktım smoke'un içine. Yanacak.
Cici.
Ha? Oğlum mecbur gelecek buraya.
Tamam oğlum ama bak burada aşağıda kalıyoruz. Ben yukarıda adamlar benim burada olduğumu hiç anlamadı bile.
Oğlum ben çünkü burada tank pususu yaptığımı hissettirdim. Senin de burada olduğunu düşündüler.
Siktir.